Ruslar Ukrayna'ya savaş açınca o topraklardaki bir başka masum halk olan Tatarlar, Tatarların, Kırım Türklerinin acı hikayeleri de akla geliyor ister istemez. Onlar da hatırlayacaksınız yıllarca Sovyet Rusyası'ndan başlamak üzere zulüm gördüler. 1860'lar, 1940'lar ve 2014. Ruslar Tatarları işkence ve zulümle yaşadıkları topraklardan göç etmeye mecbur bıraktı. Çoluk çocuk, hamile, yaşlı, yüz binlerce masum insan, masum Tatar bu göç dalgalarında hayatlarını kaybetti. Onların bir bölümü şimdi İstanbul'da Çatalca'nın İzzettin köyünde hayatlarını sürdürüyor. Tatarların yaşadığı köye muhabirimiz Altay Altuğ gitti ve onlarla, hatırlayanlarla o sürgün yıllarını konuştu. Bakın nasıl görüntüler çıktı ortaya.
Altında yüzü kesilmez, derdim de
Orada yerlerini, yurtlarını terk etmişler, gelmişler buralara.
Bu köyün kurucuları benim atamlar, Kırım'dan gelme.
Kaç yaşındasınız?
75.
Dedelerimiz andan qaçqan kelgen mında. Mında yerleşken köyge.
Onlar baskı ve binbir türlü işkencenin ardından köklerinden sökülen, topraklarından sürgün edilen ya da göçe mecbur bırakılanların çocukları ve torunları. Çocuklukları da hep o acı hatıraları dinleyerek geçmiş.
Bir anda trenlerle, vagonlarla göç etmişler, göç etme zorunda bırakılmışlar. Yurtlarını terk etmişler yani.
Trenlere bindirmişler böyle. Zavallı bizim şeyler haberi yok. Bunlara diyorlar ki yolculuk yapacaksınız. Vagonlarda millet havasızlıktan, şeyden büyük bir zulüm yani.
Göz göre göre ölüme terk edildiler. Açlıktan ve hastalıktan ölen de oldu, vagonlarda sıkışarak can veren de. Yolculukta ölenlerse Rus askerlerince yol kenarlarına atıldı.
Ne kefini varmış, ne mezarı var, ne yeri var, ne yurdu var belli değil.
Burası da İstanbul'un Çatalca ilçesinde bulunan İzzettin Köyü. Yani Kırım Tatarlarının köyü.
Göçte dedelerimiz 1870'li yıllarda köyü kuruyorlar. Rus şey zulmünden kurtulmak için bütün malını, mülkünü orada bırakıp canlarını kurtarıp buraya atıyorlar kendilerini. Aynen de zulüm de şimdi Kırım'da gene devam ediyor aynı. Biliyorsun Türk'ün <laughs> Türk'ten başka dostu yok.
Büyük dedem anlatırdı. Çok zahmet çektik derdi, çok yoksulluk var derdi.
Ölen öldü, kalanını almış gelmişler işte.
Tatarlar yıllarca Sovyet Rusya için cepheden cepheye koştu. Ancak bunun karşılığı hep kan ve gözyaşı oldu.
Müslüman olduğu için Müslüman olmasını istemiyormuş. Kendi dillerini konuşturuyorlarmış, Tatarca konuşturmuyorlarmış.
Konuşan olursa?
Ceza veriyorlarmış. Sibirya'ya sürgün yapıyorlarmış.
Kırım uğruna çok kan dökülmüş bir toprak. Tatarlarsa vatanına, dinine bağlı bir millet.
Onlar Tatarcayı unutmamaya, unutturmamaya çalışıyorlar.
Dedelerimizin dili unutulur mu?
Kahvede Tatarca konuşuruz biz.
Nasılsın, arusunum demek, iyi misin demek.
Kanyerlisin.
Nerelisin?
Kanda ketesin. Hayvancılıktan uğraşamız bunda.
Uğraşamız mında. Uğraşıyoruz yani.
İş yapıyoruz anlamında.
Yıllar geçti, dünya gelişti, liderler değişti ama o topraklardaki zulüm hiç değişmedi. Bugün kanın aktığı yer Ukrayna, yarın ne olacağını ise kimse bilmiyor.
Ukraynalılar da bizimle aynı kaderi paylaşıyor şu anda.
O zamanki Rusya neyse şu anki Rusya da aynı. İşgalci, zulümcü.
Rusya yine bir insanlık suçu işliyor. Balağa, çağağa, apaylarğa bu kadar zulüm yapasınız. Yazık günah değilim. Yeter artık bir yerimize geldi ya.
Vetenime.